Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Tsunami Survivor'dayız. Başladık yine. Su oldu.
Aa, Doruk. Ne haber?
Gördüğünüz gibi yan, yanımızda bir arkadaşımız var bugün.
Arkadaşlar merhaba.
Yanımızda bir arkadaşımız var. Duydunuz yorumlara yazın.
Doruk yalnız benim arkadaşları geliyor mu?
Geldik. Geldik hatta sürükleniyoruz.
Ha tamam tamam. Yavrum. Bak. Selamünaleyküm, hayırlı işler kanka.
Selamünaleyküm, hayırlı işler mi?
Oo! Adam ne yaptı gördün mü?
Ne yaptı göremedim. Ya kendisini bir kişi.
Kapalı bir adam.
Uzanıyordu, bir şeyle suya düştü.
Doruk yalnız e, benim sesim onlara geliyor mu? Arkadaşlara.
Geliyor belki arkadaşlar. Arkadaşımızın sesi geliyor mu size? Yorumlara yazın.
Yazanlar olacaktır.
Ya, yazanlar ben tek tek bakıyorum ha. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like da atmayı unutmayın tüm videolarıma. Yoksa video çekmem ha. Abone geldikçe video çekerim ha. yirmi bir aboneye çok kalkalım.
Hadi dostum. Rezil oldum, öldüm.
Öldüm tabii. Kalede kaldık herkes.
Sen?
Herkes kalede. Ben de ölüyordum az daha. Sen öldün diye.
Bak. Bak beni gaza getir.
Gaza mı? Ne gazı ya?
Gaza getir.
Hadi nerede gaz? Miyav mu? Sen kedi misin?
Kedimden geliyor o ses, kedimden.
He, kediden mi geliyor? Mavi şeyler icat ettim şuraya.
Evet arkadaşlar, burada benim bir tane kedim var, kedim.
Arkadaşlar benim konuşan kediler videomu izlediniz mi? Jailbreak videomu izlediniz mi?
Hayır, evet, çok komikti.
Düşman şarkını var ya, nem nem nem. A T V'sine başlamıştım. O da güzel ha.
Aynen.
Yorum bile yazdım kendi, kendi videoma yorum bile yazdım.
Musa, Musa.
Hatta kendi videoma yorum yazdım. Arkadaşımızın yanına geldim. Adı da İlhan Emice onun. Onun Roblox adı. Şuradaki gördüğünüz yazıyı adı görmüşsünüzdür. Diğer herkes gitti.
Vaa, ben çıldırdım.
Zıpla zıpla, tırman tırman. Ölüyordun az daha.
Kızım.
Bu şu zıp zıp yok mu sende, şu mavi zıp zıp? Bak şu elimdeki şey yok mu sende?
Ama yalnız bunu kullandığında canın gidiyor.
Ne o elindeki?
İçiyorsun, hızlanıyorsun.
Canımız gidiyor mu?
Evet, biraz gidiyor.
Aa, ateşler çıkıyor.
Nasıl?
Ateşler çıkıyor. Ateş ateş. Allah gitti canım.
Bak canın gitti.
Canım gitti. Hayatta içmeyeceğim ben bunu. Canımı gitti ya. Hmm.
<laughs>
Arkadaşlar duyuyorsunuz dediklerimizi. Sizi unutmuşum.
Yalnız benim popom kaldı.
Ne diyorsun ya?
<laughs> Ya videoda popom bilir mi?
Bir kere okula ışınlansak, Bodrum'a ışınlansak bari.
Ya hiçbir para kazanmıyoruz, bir şey yapmıyoruz.
Tsunami, Tsunami abiler gelmiş bile.
Tosun abi abi ne haber? İyi misin? Benim bugünlerde çok fazla işim oluyor da.
Allah batıyoruz. Allah batıyoruz.
Ben çantaya şöyle bir şey.
Ya batacağız, batacağız. Su yükseliyor. Batıyorduk az daha.
Alo. Senin kaç paran var?
Kaç mı? Ne?
Evet.
altmış sekiz.
Efendim?
altmış sekiz.
yetmiş yedi.
Ne? yetmiş yedi mi?
Evet.
Benden bile çok. Allah. Arkadaşlar buraya daha önce yapmıştım. Ben videoyu yapıp çekmemiştim o zaman. Tırmanacağım. Tırmanabilir miyim? Rica etsem.
Canım biraz gitti.
Nerede?
Yalnız şu adam kolsuz savaşıyor ya.
Kolsuz mu? Adam kolsuz mu?
Aynen.
Kolu mu yok?
Adamın kolu yok.
<laughs> Nerede?
Ben bunu bir tane arkadaş yapıyorum.
Ben de bir tane yapacağım. Dur dur.
Al.
O tabanca bende kaldı.
Al arkadaşına saygılı ol, vurma.
Aa, iki tane, üç tane noob. Üç tane noob var.
Aa, cidden mi?
Evet, üç tane noob var.
Aynen.
Aa, dört tane var. Pardon, dört.
Aa, evet.
Aa, üç tane var şimdi. Birisi kapattı. Aa, yetmiş sekiz param var.
La. Aa, ben evin çatısına çıktım.
Ben canımı kurtarıyorum.
Ben ev çatısındayım. Ev çatısındayım. Zıp zıp yok mu sende bu yay? Mavi yay yok mu sende? Bende var. Kaç lira? Bu mavi, mavi, mavi yaya paran yetiyor. yirmi beş lira alt tarafı.
Almayacağım. Paramı biriktiriyorum.
Neye? Her şeye mi?
İyi bir şey.
Her şey mi?
Evet, her şeyi alacağım.
Al. Ben de bir şey aldım.
Ne?
Bak, parmak aldım. Parmak aldım.
Ne? Ne yapıyor?
Evet, o, o parmağı aldım. Kırmızısını aldım. Bak şu parmak. Par bak, benim art, artık on bir parmağım var. on bir parmağım var artık.
Yalnız paranı söylesene kaç?
seksen üç.
doksan yedi.
doksan yedi mi?
Yalnız videoda olduğumuzu unutma.
Zaten hala hatırlıyorum. Arkadaşlar.
Bu çok kolay. Yok.
Bir şey söyledim. Fısıldayarak bir şey söyledim. Var mı?
Efendim?
Ben arkadaşlarımıza fısıldayarak bir şey söyledim.
Yok.
Söylemem.
Söyle bakayım. Arkadaşlar Doruk ne dedi yorumlara yazın.
Yazmayın yazmayın. Tamam söylüyorum söylüyorum. Şey. Ya unutmuşum. Ya arkadaşlarımıza.
Arkadaşlar bu arada bu pandemi dönemi, döneminde kendinize iyi bakın. Değil mi Doruk?
Evet evet. Pandemi var ya. Maskenizi takın. Sosyal mesafenizi takın. Pardon. Sosyal mesafeye takın dedim.
Bir de şöyle bir şey biliyorum.
Sosyal mesafeye uyun diyecektim. Yanlışlıkla sosyal mesafeye takın dedim.
Ben de şunu biliyorum. Ben, ben bir de şunu biliyorum. Pandemi zombi, meta ordinal o fark etmez.
Arkadaşlar bir de el yıkamayı da unutmayın sık sık. Su içmeyi de.
Aynen. Evet. Doruk çok haklı bir şey söyledi. Söyleyecektim.
Allah yukarı yukarı.
Hadi be, öldüm.
Yukarı yukarı yukarı. Video devam ediyor hala.
Ben bir şey alacağım.
Arkadaşlar oyunun sesini duyarak size söylediğim şey duydunuz. Duydunuz mu duymadınız mı? Yorumlara yazın. Bunlarla ikinci videom yalnız. Daha önce Roblox'ta çekmiştim bir tane. E, sesimiz çıkmıyordu. Ben de onu anlamadım işte. Artık çekiyor, çıkıyor yani. Bir tanesinde çıktı. Konuşmuyoruz sanmayın. Nam nam nam. Bakın bende köpek balığı da var. Alın köpek balığı yesin sizi. Allah. Yere düştüm. Allah Allah.
Ben paramı harcadım.
Aa, bu karlar. Kartopu oynayalım.
Öyle ama ya beni düşürdü.
Ben tepelerdeyim.
Artık ben de boya şeyi aldım. Neydi?
<laughs> Suya bir şeyler atıyorum. Yeterli olmayan şekerlerimi suya atıyorum. Onları attım suya. Şaka şaka. Bir şeyler inşaat ettim, onları attım. Onları atmadım. Niye atıp atayım bu, bu poşetteki şeyleri? Yani bunları yerken poşeti de yiyoruz. Nereye geldik? Allah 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 Allah. Buraya gitmeye çalıştım. Benim ne?
Pandemi zor mu? Beni görüyor musun?
Arkadaşlar videomuz biraz uzayabilir.
Beni görüyor musun?
Bu oyunun ikinci bölümünü istiyorsanız yorumlara yazın.
Evet arkadaşlar, biz de seviyoruz oynamayı, videoları da atmayı seviyoruz. Keşke her gün yüz tane video atak diyoruz, değil mi?
Saçmaladım. Her gün yüz video mu? Yok artık, hayır, bir bir. Her gün bir video atıyorum ben arkadaşlar. Bir video değil.
Arkadaşlar e, oyunu değiştirelim mi Doruk?
Ne?
Bugün çünkü dört farklı oyun çekeceğiz dememiş miydik?
Yo, öyle bir şey demedim.
Yo ben dedim. Sen de tamam dedim.
Ben başka bir şey zannettim. Onu.
Aynen. Oyun başka bir şey oynayacağız.
Arkadaşlar başka oyuna girelim. Olur mu?
Efendim?
Başka oyuna girelim mi? Allah, öldüm.
Gördüm.
Hadi ben başka oyuna giriyorum. Arkadaşlar başka oyun.
Tamam.
Geçiyoruz.
Arkadaşlar başka oyun.
Başka oyuna girsek neye girsek? Hmm.
Cycle'a girelim mi? Süper Kahraman Cycle.
Ee, Tycoon'lara girmeyelsek iyi olur. İyi olur. Kimse ee, şu, dur dur. Şu olabilir belki. Ki em, bir aklıma oyun gelsin. Ne ya? Ne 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 ne?
Tamam da Orbiti orbiti yapak. Sak, saklambaç da oynamayalım. O oyun bozulmuş.
Bozulmuş mu saklambaç?
Evet.
Hmm, o piti piti karamela sepeti terazi lastik jimnastik.
Sepeti beyaz lastik jimnastik.
Biz size geldik bitlendik. Ama da gittik demirlendik.
Gitti geldik gittik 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 gittik.
Dik. Dik. Bizim öğretmen otomatik tik tik tik. Aa, ne oyunu çıktı.
Tamam o zaman.
Daha bir oyun çıkamadık, çıkartamadık ki güzel oyun. Tekrar seçeceğim. O piti piti karamela sepeti terazi lastik jimnastik.
Tamam o zaman gel Ninja Cycle'a gidelim.
Biz size geldik bitlendik. Hamama da gittik demirlendik.
Benim benim girdiğim oyuna gel.
Bizim öğretmen otomatik. Tik tik tik. Aa, çıktı bir oyun. Bu ne? Ee, bu olmaz. Ha, şuna giriyorum. Şuna giriyorum ben. Arkadaşlar şu oyuna girelim. İlk defa oynayacağım ben bu oyunu.
Doruk yalnız.
Daha önce hiç oynamamıştım. Ben bir oyuna girdim Uluhan.
Ne?
Ben bir oyuna girdim de.
Aa, Dorukçum beni bekler misin otobüse binmeden?
Otobüs yok ki. Otobüse daha, otobüs daha gelmedi, merak etme. Otobüs daha gelmedi ki.
Neredesin?
Buna girmedim ki ben. Ben şu an...
Yo.
Ne, sen Ninja Tycoon'a girmişsin.
Ben play diyorum.
Ben müdür oldum. <laughs> Hadi müdür müdür nerede? Müdür işi. Goodbye. Direkt goodbye dedim suratına adam. Yanlışlıkla goodbye dedim ya. Hmm, bu nasıl?
Müdürüm. Attı beni, oynamayacağım bu oyunu.
Ne?
Attı beni.
Okul oyunu mu?
Hı hı.
Tamam, başka oyuna giriyoruz arkadaşlar. Zaten pek de sevmedim ben bu oyunu. Neye girsek? Messi olmaz. Buton mu? Hmm. Aa, dur dur şuna girelim. Yok ya, arkadaşımız da oyun kasıyordu değil mi ya?
Evet.
Aa, buldum. Uzun zamandır oynamıyordum.
Ne?
Bir oyun, bu oyunu uzun zamandır oynamıyordum. Şimdi gireceğim oyunu. Hiç oynamamıştım uzun zamandır.
Ne ki o? Brookhaven mı?
Hayır, Brookhaven değil. Onu uzun zamandır oyun Onu uzun zamandır oynamamıştım. Oynamamıştım ki. Onu onu hem daha onu bugün oynadım ya.
Hadi gel o zaman. Şeye girelim ya. Parkur.
Parkur parkur mu? Hiçbir parkur videosu çekmez hiçbir YouTuber.
Evet.
Ben daha da güzel bir oyuna girdim.
Öf, zaten sen de parkuru hiç sevmiyorsun. Kapatıyorum telefonu.
Ne? Yok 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 yok.
Ya parkur oynayalım. Hiç oynamıyoruz.
O zaman videoyu bitiriyorum. Bay bay arkadaşlar. Başka oyunu.
Hayır arkadaşlar, bay bay değil, video devam edecek.
Bay bay. Parkur.
Hayır.
Parkur, parkur oynamazsak devam ederim. Oynarsak kapat, durdururum. Hangisini seçiyorsun?
Ee, bana göre <laughs> ay pardon, kedi beni yalıyor da.
Kediniz vardı evet. Daha önce gelmiştim ya.
Beni yalıyor da. Tamam. Ama benim istediğim oyuna gireceğiz.
İki seçenekten başka bu. Seç ama parkur hariç istediğin oyunu seçebilirsin, parkur hariç.
Efendim?
Parkur hariç istediğin oyunu seçebilirsin.
Ee, kule savaşlarına girelim gel.
Kule savaşları evet, uzun zamandır oynamamıştım o oyunu. Kule savaşlarına. Hadi sen gir, ben oyunu bulamıyorum hiç.
Bir de Brookhaven'ı uzun zamandır oynamadım diyorsun. Brookhaven'a girmiştin.
Heh, tamam hadi giriyorum ben kule savaşlarına. Uzun bir belki bir yıldır oynamıyorum şu oyunu. Ne oluyor ya? Kule savaşlarına sanki kule savaşlarına ilk defa giriyoruz sanki.
Benim oyunumdan mı girdin?
Ben kırmızıyım. Bizim kule yıkılıyor.
Kule? Kule yaşıyor.
Kırmızı kule gidiyor. Ya gitti kırmızı kule.
Düşmeyeceğim. Hayır.
Kolum gitti. Sen, sen mavi de git. Aa, merhaba Allah'ımcım.
E senin bacağın yok.
Var. Aa, uzaydayız.
Ha şimdi var.
Ben şu kulelere saldıracağım yukarıdan. Aa, kuleye geldim. Ben sarıyım, sarıyım ben.
Ben yeşil.
Hmm. Alın kırmızıları alın. Ben kırmızılara ateş yapıyorum.
Merak ettim siz orada.
Ya ama. Ya senin bu olanlar benim mekana da dalıyor.
Ya kırmızı orada, yeşil de bizimkilere sizinkiler. Bizimkine dalıyor. Bizimkine dalıyor kırmızı.
Ya öl ol. Canıma değsin, kuleniz gidiyor. Ya biri bizim kuleyi çökertiyor ya.
Kulemiz de gidiyor yavaş.
Hı? Ya öldürme beni, öldürme ama.
Gidiyor mavi kule.
Al.
Maviler gidiyor.
<laughs>
Sarılar gidiyor. Gitti sarılar. Gitti sarıcıklar.
Allah bacaklarım. O Star yedi yüz elli üç yazdı, ölmüştüm. Bak ölüyor. Sen kalp krizi mi geçiriyorsun? Bir şeyler yazıyorsun benim bile.
Bizim kuleyi vurmaya çalışıyorum.
Sarıda hiç kimse kaldı mı? Oo!
Sarılı, sarılı hatta gitti sarılı.
Kırmızı.
Sarılı yok oldu. Gitti sarılı. Silahım gitti.
Yalnız
Silahım düştü sizin oraya. Bir de kolum gitti. Kolum da düştü sizin oraya. Tek kollu kaldım.
kulenin yarısı gitti.
Kolsuz kaldım. Hiçbir şey yapamıyoruz.
Babam, karım, kızım. Al. Mavi de çöktü.
Mavi de gidiyor. Lop lop lop. Yeşil de gitmek üzere. Lop lop lop. Kırmızı gidiyor. Lop lop lop. Kırmızı gidiyor. Ve bütün kule, kuleler. Allah. Gidiyor sizinki de değil mi?
Yendim.
Siz şimdi yandınız değil mi?
Al yendim.
Aa, siz yandınız. Ben Şimdi roketlerimin tadına bakacaksınız. Ben yeşil oldum.
Sen Ben sarı.
Ben de, ben de yeşilim. Hmm. Saldırmaya gidiyorum. Bir bomba atacağım bir, bir tane kuleye.
Hadi ya.
Alın. Bye bye.
Ya ne oluyor? Ya öldüm.
Tabii sizin kale direkt yok oluyor. Herkes sizin kaleye saldırma yapıyor. İlhan.
Efendim?
Ne yapıyor?
Aa, işiniz bitti.
Gel la buraya sen. Gel la buraya gel. Gel la buraya gel la. Gel la.
<laughs>
Gel la buraya. Seni ulan. Ben bile ben de size ben de size saldırmaya gidiyorum. İlhan Bey.
Hadi be.
İlhan Bey.
Hayır hepsini.
İlhan Bey hoşça kal kalene. Bye bye. Atlattık.
Günay.
Bye bye. <laughs> Bye bye İlhan. Bye bye. Gittiniz.
Kim yendi?
Yeşiller.
Aa, arkası bak.
Elif'e sen
Yeni yer başlıyor mu?
ya dur. Sadece siz gittiniz. Sadece kırmızı. Sadece kırmızılar da siz gittiniz.
Ben o kahramanlık yaptım. Hani e, kule ayrılıyor ya. Oh, ne oluyor?
Ben de kaleyi vurdum.
Bizim takım hala savaşıyor
Yo. O zaman ama şimdi öyle.
Oo, tek kişi sizi hallediyor. Oo, Doruk'cum. Kule nasıl?
Aa, kırmızı oldum. Yeşiller kazandı.
Efendim?
Ben, ben takım olduğumda yeşiller kazandı. Yeşiller. Sen hangi takım oldun?
Ben de kırmızıyım.
Mavi.
Selam.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Aleyküm selam yok mu?
Ya ama ben senin kuleni sataşmıyorum. Bak oynamam. Senin kuleni sataşmıyorum.
Tamam tamam. Tamam tamam tamam. Tamam Nihan. Baştan söyleseydin ya. Yeşil gidiyor yeşil. O zaman yeşiller.
Bak kulemi ne hale getirdi şimdi. Ben nasıl çıkacağım? Aa, bir de kuleme sataştırıyor adamları. Ben seninle hiç oynamam.
Ben yeşillere sataşıyorum şu an. Ee, arkadaşlar arkadaşımız gitti. Biraz yanlışlıkla yanlışlıkla bir son bir sorunla gitti yanlışlıkla bizim yüzümüzden. Oyundan çıkma. Bari oyundan çıkma. Oyundan da çıkmış. Arkadaşlar başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.